Filipinler'de Rene Bayang Regalado isimli peder kimliği belirsiz kişiler tarafından öldürüldü. Filipinler'deki Malaybalay Episkoposluğu rahibin vurularak öldürüldüğü saldırıyı kınadı ve adalet istedi.
Filipinler'de Rene Bayang Regalado isimli peder kimliği belirsiz kişiler tarafından öldürüldü. Rahibin cansız bedeni Patpat köyündeki Malaybalay Carmel Manastırı yakınlarındaki bir yolda bulundu. Filipinler'deki Malaybalay Episkoposluğu, 42 yaşındaki Peder Regalado'nun ölümünden duyduğu üzüntüyü dile getiren bir bildiri yayınlayarak saldırıyı kınadı ve adalet istedi. Otopsinin ardından rahip San Isidro Labrador Katedrali'ne kaldırılacak ve daha sonra ailesiyle episkoposluk arasında belirlenecek bir tarihte Malaybalay Katolik Mezarlığı'na defnedilecek. Cenaze töreninde salgın protokollerine kesinlikle uyulması gerektiği belirtildi. Rahibin çevreyi ve çiftçi haklarını korumak için yaptığı çalışmalar nedeniyle saldırıya uğramış olabileceği açıklandı. Yasa dışı ağaç kesimlerini önlemeye çalışan rahip internetteki forumlar aracılığıyla organik tarım girişimlerini destekliyordu. Malaybalay Episkoposluğu'nun resmi sözcüsü Virgilio Delfina ise rahibin Aralık ayından beri ölüm tehditleri aldığını söyledi. Peder Delfin, Filipinler'de aktif olarak hizmetine devam eden rahibin hiç düşmanı olmadığını belirterek sadece din adamları için değil aynı zamanda kayıplarının acısını çeken aile için de adalet aramamıza yardım edin çağrısında bulundu.